Koyun gördük. Şimdi bunu arkadaşlar bu arada merhaba.
Cenazesinde
Evet, ben bugün üçüncü videomu çekiyorum. Arkadaşlar bugün üçüncü videomu çekeceğim. Yarın da iki video gelecek arkadaşlar.
Yağında. Beğenmeyince
Arkadaşlar en son bistek ekmek yapmıştık.
ya dayın o senin ya.
İkinci bölümde en son ağaçların orada bırakmıştım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın.
Kesiliyor.
Biraz şey oldu. Şimdi iki tane varilimiz eksik kalmıştı arkadaşlar. Üç tane yaptım nedense. En son dağ evi yapmıştık biz. Şuraları falan doldurmuştuk.
Zaten içinde
Evet arkadaşlar. Şimdi iki dakika şuraları kıracağım.
Gittik sen onları.
Şimdi alacağım. Geri koyacağım. Ne delice bir şey yaptım ben. Evet, burada da bir şey yok. Aa, evet. Çok mükemmel.
O aşağı odada geçti aşağı. Şimdi o şey diyor.
Köy nerede?
Neydi kız?
Köy şurada. Evet, bisiklet yüz aynen.
Artık kıymeti yok. Her şey zamanında. Ondan
Hayır. Arkadaşlar uy heh, uyundu sonunda. Arkadaşlar <clears throat> biz köyümüze gidiyoruz.
Hüseyin dayı benim o da. Ama Hüseyin dayı aşağıda yatmayı tercih ediyor.
Arkadaşlar hemen bir dakika.
Ortadaki şeyi Hakan'ın
Evet arkadaşlar geri geliyoruz. Abi de siz kralı, siz paşa da siz aynen görülmemiş memlekette sizin gibi.
Mesela
Arkadaşlar kanalıma abone olun ya. Çok az abonem var arkadaşlar. Kanalın adı AliHas. Bak ismini bile söyledim. AliHas. Arkadaşlar. AliHas. AliHas. AliHas arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu arada ölü, ölürsem eşyalarım gitmiyor. Yani gidiyor gidiyor arkadaşlar. Eşyalarım gidiyor.
Sürüyordu eskiden sürüyor.
Gitmiyor yapmadım yani, gidiyor arkadaşlar. En son biz köyün, köyün en sonuna gittik arkadaşlar. Şu kuleye girmedik. O kuleye girmedik. Biz daha kulelere girmedik. Evet, demir golemimiz geziyordu. Biz daha bu kuleye girmedik mesela.
Ben zaten babamın ters sonra ben şey etmedim.
Hayır.
Bir de şeyiyle değil mi? Terbiyesiz.
Aa, geldik. Uy.
Ay niye zahmet ettin dedi.
İki zümrüt.
Yo abla ne olacak dedi. Sen yaptın gelmiş.
Yes.
Vallahi ya. Şok oldum. Hemen sonra dediler işte hemen kendi yaptırdı yaptırdı.
Arkadaşlar şuradan.
Ben ne bileyim dedim de kendi getirdi zannediyorum.
Şöyle atlayacağım.
Ne bileyim kızım valla. Elden geliyor hep yemek aş.
He. Yani. Ay bir de hani böyle telefon ne demek abla filan
Arkadaşlar koca köyde demirci yok.
Aa, ha, sesle bak.
Biliyor musunuz? Böyle kocaman köy be abi. Demirci yok lan köyde köy. Aha. Ama bir tane ama bir sandık var ya.
Ben
Arkadaşlar kanalıma da AliHas sağ yazın çıkar arkadaşlar.
Kafam karışık.
Ya, yazın abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar evim buradan gözüküyor. Daha iyi bulursam evde görürüm. Ama daha yok işte. Daha daha. Hayır.
Belediyesi seni çağırırım gidersen istersin ben giderim.
Burada bir tane kum. Burada kum dağı var.
Bizden var
Dur bakayım şuradan gözüküyor mu?
ben yemeğe çağıracağım dedim.
Evim.
Yeni evlendiler ya.
Gözüküyor. Orada. Der abi siz size inanmıyorum. Arkadaşlar şimdi biraz biraz kum toplayacağım arkadaşlar.
Beraber dost benim gidin teyzesi. Beraber gideriz geliriz servis kalkıyor zaten.
O bir fabrikada çalışıyor.
Şöyle alın.
Çalışıyor da çalışıyor.
Arkadaşlar bir dakika.
Hastane.
Sizi biraz bekleteceğim.
Erkenden değil de.
Arkadaşlar geri geldik. Çok enerjiyim bugün. Bugün zaten bu videoyu akşam çekiyorum arkadaşlar. Ama çok enerjiyim ya. Yarım saat bayağı bir top oynadım ben.
Boşta.
Topun üstüne video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim abi sen kaç yaşındasın diyenler olmuş. Kardeşim Ben yedi yaşındayım. Lütfen abone olun.
Niye dedi?
altı yaşımda başladım YouTube'a. Yani yedi. yediye gireli
Öyle deyince şey oldu yani.
on gün olalı başladım ben YouTube'a.
Dedim bana
Şimdi yediye gireli beş ay oldu arkadaşlar. beş aydır şeyiz ya. Arkadaşlar
Ne yapıyorlar?
geldik. Bu ne?
Sarılmış, sonra bilmiyorlar başka.
Yok, <laughs>
Terbiyesizler.
oraya gitmiş. Üstünde bir şey mi var lan senin?
Şey deniyor, çok böyle Olur
Nasıl
Şey.
Arkadaşlar, meşale yapmamın tek bir sebebi var ya.
İşte el adam demiyorlar.
Meşaleyi mecbur odundan yapacağız meşalemizi. Arkadaşlar, meşalemizi mecbur odundan. Arkadaşlar, ben de yemeğimi yiyeyim. Tek şundan yapacağız arkadaşlar. Meşale bundan yapacağız.
Affedersin hanımcığım, inceliyordu, çek.
Tek bir iki ağaçtan meşale yapabiliriz arkadaşlar. Hadi yapalım. Isıbıyor giznodaru. Bizino pas pas çoplam beyini saru.
Şey yapayım.
Look at it roll, the favor. Get it roll, the favor. Look fall get up, oh, oh, look at fall get up, hey, Zamina mina zangaruwa. This is African, mina mina. Arkadaşlar, odun kömürü, kömür sonuçta bizden. Evet. Oyunun başından beş tane, bir tane meşalem vardı. Arkadaşlar. This is African, mina mina, vaka vaka, mina mina zangaruwa. This is African, mina mina, vaka vaka, eh, mina mina zangaruwa. This is African, mina mina, eh, vaka vaka, mm, no mina mina zangaruwa. Ano, mm, mm,
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Daha uf. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Ha, şuradan. Şimdi sen nerede? Burada uyuyayım. Burada uyumak istiyorum. Orada uyuyacağım.
Paşam ne diyor?
Video çekiyorum. Evet. Hemen arkadaşlar. Şuraya şöyle eşyalarımızı atalım. Bunu atmayalım.
Yatacağım artık herhalde.
Şimdi şuradan biraz taş alacağım. Şuradan şöyle geleyim. Hop hop hızlıca. Şimdi şöyle, şöyle koyalım.
Yerim ben seni. Bir burun.
Arkadaşlar.
İyi Mahir abla, siz ne yapıyorsunuz? İyi akşamlar.
Şimdi
Vallahi bilmiyorum ki, konuşmadık hiç ya. Hayırdır? Ha, hazırlama hazırlama Mahir abla. Biz direkt halama geçeriz ya. Çünkü şey, merdivenler falan zor çıkacak ya. E, gündüz gözüyle çıkar. Akşama şey yapmayız yani. Kalmayız. Ondan. İyi olur size, sağ olun.
arkadaşlar <gasps> oğlum ne ara akşam oldu?
Yani e, gündüz gözüyle çık çıkamıyor çünkü.
Dur iki dakika be. Uyuyalım.
O şeyi kullanıyor ya.
Ha, geceleri uyuyalım.
O direkt eve geçeriz halamın. Yok, alçı, alçı yok da dişleri var işte.
Tam
Üstüne tam basamıyor elini ayağını. Dişleri var. Şey
e
kalkıyor, sonra dişleri alıyor. Daha rahat olur iş inşallah.
Arkadaşlar.
Siz ne yapıyorsunuz?
Hayır.
He, orada, orada alınacak.
Şuradan.
Ankara'ya gitti doktor. Orada aldırabilirsiniz dedi.
Evet. Şuradan bir uyuyalım arkadaşlar.
Amin amin Mahir abla. Siz ne yapıyorsunuz?
Aşağı çok yorucu. Video çekmek çok zor arkadaşlar ya.
He,
Siz böyle kolay görüyorsunuz ama biz çok zorlanıyoruz.
iyi etmişsin. Anne ne yapıyor? Anne
Arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle.
oturuyor vallahi. Ben evdeyim. Yani
Arkadaşlar, evim belli olmasın. Yani çünkü arkadaşlar.
İyiyiz anne, oturuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Ne dedi? İyiyiz anne, siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Arkadaşlar video bitti. Kanalıma da AliHas kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.